Aile Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş mecliste AK Parti grup yönetimiyle toplandı. Toplantının gündeminde 18 yaş altı suçlular, sosyal medyanın 16 yaş altına kısıtlanması ve doğum izninin uzatılması var. Ayrıntıları alacağız şimdi. Özgür Akbaş karşımızda. Özgür, çocuk suçlularla başlayalım. Çok uzun süredir gündemimizde konu. Nasıl bir düzenleme planlanıyor?
Şimdi Burak, uzun zamandır bu Türkiye'nin gündeminde. Özellikle Mattia Ahmet Minguzzi'nin öldürmesinin ardından daha da fazla gündeme geldi. 11. yargı paketin içinde de suça sürüklenen çocuklarla ilgili düzenlemeler vardı. Cezaların arttırılmasına ilişkin düzenlemelerdi bunlar. Ama son anda o paketten çıkartıldı. Bu çıkartılmasının en önemli nedeni de çocuklarla ilgili daha fazla bir araştırmanın yapılması. Bu noktada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu kurulması kararlaştırıldı. Çocukların yararına neler yapılabilir? Suça sürüklenen çocuklarla ilgili hangi önlemler alınabilir? Tüm bunlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyonda ele alınacak. Ama bunun öncesinde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş bugün meclise geldi. AK Parti grubunda şu an AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler ve AK Parti kurmaylarıyla toplantı halinde. Özellikle bu suça sürüklenen çocuklarla ilgili ne yapılabilir? Bunlar konuşuluyor. Halihazırda Türkiye'de çocuklara yönelik cezaevlerinin ıslahtan ziyade cezalandırma odaklı olduğuna yönelik eleştiriler var. Bu konu çözülebilir mi? Bunlar konuşuluyor. Bunun yanı sıra 11. yargı paketinde özellikle tabii çıkartılmıştı bu düzenleme ama ne getiriliyordu? Adam öldürme suçlarında 15-18 yaş grubu için ceza üst sınırının arttırılması planlanıyordu. Bu gündemdeydi ancak son anda dediğim gibi paketten çıkartıldı. 11. yargı paketi Adalet Komisyonu'nda kabul edildi. Bütçe görüşmelerinin ardından Meclis Genel Kurulu gündemine gelecek. Acaba genel kurulu görüşmelerinde suça sürüklenen çocuklarla ilgili bu ceza artışıyla ilgili bir durum gündeme gelebilir mi? Bu henüz belli değil. Ancak bunun şimdilik gündeme gelmemesi önümüzdeki 2026'nın ilk yıllarında, ilk aylarında gündeme gelebileceği konuşuluyor. Önce mecliste bir araştırma komisyonu çalışsın, onun vereceği raporlar doğrultusunda hareket edilsin gibi bir görüş var. Ama bugün tabii Aile Bakanı'nın AK Parti grup yönetimiyle yapacağı görüşmede bir hayli önemli.
Şimdi Özgür, bir sorun daha olacak. Yeni anne olacak veya anne olmayı planlayan birçok kadının da gözü parlamentoda, çünkü doğum izni ile ilgili bir düzenleme söz konusu. O konuda görüşülüyor sanırım. Bir de sosyal medya kısıtlaması meselesi var. Nedir o alanda beklentiler?
Doğum izninin uzatılması gündemde. Bu konu konuşulacak elbette bugünkü toplantıda. Toplantı başladı ve bu konuda en önemli gündem maddesi doğum izninin uzatılması ve doğumun teşvik edilmesi noktasında bu konu tüm yönleriyle irdelenecek. Aile Bakanı'nın bu anlamda bazı öneri olması bekleniyor AK Parti grup yönetimine yönelik olarak ve bunun teklif haline dönüştürülmesi şekillenecek ilerleyen günlerde. Ama bunun yanı sıra tabii sosyal medya düzenlemesi. Bu da yine çok tartışılan bir konu. Pek çok ülkede 16 yaştan önceki çocuklara sosyal medyada bir kısıtlama geldi, yasak geldi. Türkiye'de de bu konuşuluyor. Bir kısıtlama getirilmesi gündemde. Yasaklama değil ama bir kısıtlama. Özellikle ebeveynlerin iznini alarak sosyal medyaya girmeleri yönünde bir düzenlemenin gelebileceği konuşuluyor. Bahis sitelerinin çocukları kullandığı, çocukların bilinçli olmadan bu sitelere girdiği, sosyal medya çetelerinin çocukları kullanmasının önüne geçilmesiyle ilgili neler yapılabilir? Yine bugünkü bu toplantıda tüm yönleriyle ele alınacak ve 16 yaştan küçük çocukların sosyal medyaya girmesinin kısıtlamalar getirilmesi, yani ebeveyn izniyle ancak girebilmesi yönünde bir kanun teklifinde hazırlanabileceğini de buradan ifade edelim. Burak.